Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G kütüphane oynuyoruz. Yanımda Tuğrul var. Tuğrul ama duyamaz, yanımda oturmuyor. Arkadaşlar ben firavunu açtım. Bu çerçeve geldi, bir tane de zehir sumo mu öyle bir şey geldi.
Aynen smoke çıktı, bana da çıktı.
Smoke çıktı ikimize de ama bana çerçeve çıktı. Çok çok sevindim.
Benim bir tane hakkım vardı çünkü. E, Buğra'ya şey çıktı kanka, hani yılan hareketi var ya, şöyle yılan şöyle geliyor.
Evet.
Şöyle çıkıyor.
O mu çıktı?
Evet.
Tamam, başlatıyorum.
Kedi kanka, e, kuzenimin kedisi çıktı.
Ne kadar şanslı. Ben başlatıyorum.
Başla.
Haydi bismillah.
İnşallah arbalet bir şey diye arbalet vs.
Arbalet verse de güzel olur bu arada. Heyecanlıyım. Kim alır? Kim alır?
Ben buraya geçeyim de sesim gelsin benim.
Ama bakma bana.
Baksak ne olacak lan?
Full orta gidelim. Sağ soldan gitmeyelim. Full orta.
Yok, istediğimiz yer.
Abi istediğimiz yer, ben size bir saat bu arayacağım mı?
Bekle, sa savaşma, silahlara bakalım ilk önce. Tamam mı?
Evet, ilk önce savaşmayıp silahlara bakalım bence de. Ama bak hep full orta yapalım. Sağ soldan gitmeyelim abi.
Tamam, full orta vs. Bekle, sıkma sakın.
Abi yok.
Vektör Uzi ya. M yirmi dört Of güzel ama arba arbalet olması birazcık kö kötü ya.
Arbalet yok. Nasıl kötü lan? İyi. Ben ortadayım yani.
Ben de.
Çıktığı yere bak. Oraya ben hep çıkıyordum abi. H S yedin, H S yedin çıkmazsın sen bir de oradan.
Çıkarım ki. Hop. Yok.
Çıksana abi.
Yok. <laughs> Hop. Ay vurdun azıcık. Hop. Hop. Ay canım bir canım bir canım.
Ö öldürmedin mi?
Hop. <laughs> Hop.
The blue team has scored for the first time!
Aa öldürdüm. Ben aferin. Evet, gel şimdi.
Şimdi gerçek oynayışını yapıyor musun? <laughs> Sen bir de gerçek oynayışı mı yapıyorsun? Abi duvar yaptım ya.
Benim de canım yok.
Canım yok benim. Abi sağ sol yok dedik.
Tam sağ solda değilim. Arkalamak var bu arada.
Yok. Sadece ortadan gidebiliyoruz dedik.
Merak etme.
Oo abi hadi ya.
<laughs> Tamam.
Cover me!
Canım bitti benim. Abi mermim bitti.
Benim de bitti bu arada. Ben saklandım senin orada. Abi bu pipi bizonun var ya, elli üç mermisi var. Nasıl ki?
Abi sıkılmıyor.
Kolaysın.
Dibime gelmiyor musun hiç?
Tamam geliyorum lan dibine.
E, yoksun. Abi sağ sol yaptın. Abi sağ sol.
Sağ sol yapmadım. Bak neredeydim? Bak bak buradaydım bak. Şurada pusuyordum. Şurada pusuyordum. Ya abi harbi eziksin ya.
Mermi, mermim bitti ya. Dur ben niye senin dibine geliyorum? Sen benim dibime gel.
Oo ben senin hep dibine geldim. Sen benim geleceksin artık.
Ben senin dibine geliyorum.
Yo ben sana rushladım ya hep.
Tarıyorum olmuyor.
Abi sen harbi çok kolaysın ha.
Tarıyorum abi.
Hop hop hop. Hop ayıptır günahtır abim.
Abi Allah <laughs> mermim bitiyor ya. Mermim bitiyor ya. otuz üç mermili ya.
O iyi oğlum. Benim şu an kırk mermili.
Oğlum senin kırk mermili bir de güçlü silahları.
Benim otuz mermi şu an ne var biliyor musun?
Ne?
Serili.
Ha seri ise gel. Ama sen yine alırsın ki.
Öl lan.
<laughs> İlk defa.
İlk kill'in hayırlı uğurlu olsun. Ben seni bununla imkansız alamam.
Zor o silah baya.
Silahla sen bana yetişirsin bu arada. <laughs> Alamadım lan. Bak abi bana bakıyorsun.
Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum az önce. Şimdi ne yiyeceksin?
Mine. Anne aşağı düştüm.
Abi aşağı düştüm, bana ne? Nereden sıkıyor bu?
<laughs>
Ya oha! H S dedim, niye ölmedi?
Canım var ya çok az şu an.
Kaç? Neydiyse?
Ha?
Neydiyse?
M yirmi Word. Aa yemedin.
Abi canım bir. Korkacan abi.
Aa bu şey yapacaktım. Şeyle öldürmeye çalışacaktım.
Neyi?
E, yumrukla. Canım çok az değil mi?
Evet bir de.
E, bir de vücudundan vurdum bir tane.
Half of the match is over, and the blue team in the lead.
Oha!
Aa ben komutan liderim ya.
Kar gelseydik daha iyiydi ya. Ama kar hangi map'te lan?
Öbüründe. H S yedin.
Ne kullanıyor?
Çıkmazsın sen. Sayılara.
S L R. O kadar güçlü mü?
H S'ye vurdum oğlum, tabii güçlü. Ay P P biz onunla da öldüremedin ya. Sen yemin ediyorum eziksin ya.
Asıl.
elli üç mermisi var lan, nasıl öldüremedin?
Bilmiyorum. Dürbün açmıyorum ki.
Ben de açmıyorum.
The blue team is heading to a perfect win.
Oha ya. D B S mi? Hayır, D B S'ten korkarım.
D B S yok ki. Az önceki D B S değildi bu arada.
Ben pompalıdan korkuyorum daha çok.
Be! Tabancadayım bu arada. Sen daha ikisin, sen ne? Seni kimse niye yenememiş lan acaba?
Bilmiyorum. En oynayan sen olduğun için olabilir. Oha!
Aa ölmedi, kaç canım var?
Bir.
Tabancayla sıktı. Altı mermilik tabancam var, ne yapabilirim ben? Neredesin? Abi.
Bu arada dakika olmasa çeviririm. Çeviririm dakika olmasa.
Ha, çeviremezsin.
Tabanca olduğu için zor olacak. Ama tabancayı bile...
<laughs>
Oğlum o nasıl sıkıyor? Akrepte misin?
Hayır.
Ne?
Uzi.
Değil. Uzay ki onda akrep.
Lan nasıl öldürdün ya? Abi ben sana vuruyorum, niye hiç ölmüyor? Abi ya ben yandan doğdum. Dur ortaya çıkacağım ben, yandan doğdum. Dur vurma vurma. Vurma. Vurma, burada doğdum, vurma.
Ya abi oradan öyle bir şey yok, bana ne?
Lan arkandaydım arka.
Gel gel, bana ne? Öldüreceğim.
Tamam bir tane öldür. Arkalamadım bu arada, ben peşime dönüyordum, baktım benim desen var. İzledim birazcık.
Bana ne abi, sıkmak yok.
Ay yine öldürüyordum ha. Bilerekten sıkmadım ki şeyin olduğu için.
Dakika olmasa yetişirdim ben. Oğlum orada nasıl doğuyor?
<laughs>
Gel gel tam.
Ama harbi kolay ya. Ve
Aa!
Ve
Canım bir.
Canın nasıl bir ya? Sen bana gel artık biraz ya.
Geleceğim, canım yok. Artık dalmam lazım zaten.
Evet full ben de aldım çünkü.
Hayır ondan değil. Dakikaya bak.
Mermisi bitti.
<laughs> Sus sus sus.
Aa dönemedim. Aa ben seni öldüremem ki sabahla. Çevirirsin sen bu arada.
Ben giriyorum. Neredesin sen? Anne.
Yes! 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 Kolaydı. Altta saklanıyordum.
Nerede?
İzledim.
Alt nere lan?
O dolaplara. Ne yaptı? Sen herkes benim izledi karda. Ne oldu arkadaşlar? Bu videomuzda videonun
Sonuna gelmedik. Bir tane annenin telefonu oda kartı alabiliyor mu?
annemin telefonu yok ki.
Nerede annem?
Arkadaşlar bu videonun da kolaylığında sonuna geldik. Kaça kaç yendim ben seni?
Ee, aramızda on fark var be. Az ya.
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle.
otuz bir seviye oldum.
Arkadaşlar size smoke'u da göstereyim. Çok güzel smoke'tu ya.
Harbiden.
O turda da çıktı. Şu smoke. Şu smoke bence çok iyi ya.
Deneyek mi lan Sumo maçta? Gösteririz.
Yok abi çok uzun sürer video. Şu an bile bak on dakika sürdü. O, o hatta on bir. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.